Benim babamla ilgili tek keşkem, keşke şu kitabı okuyabilseydi. Hastanede e, babamın yanında ona refakat ederken doktor o gün bana artık babam için hiçbir şey yapılamayacağını söyledi. Artık yani babanız için hiçbir şey yapılamayacak. Ne kadar yaşayabilirse. Ben o orada oturup onun böyle yüzündeki çizgileri izlemeye başladım. Yani unutmamak için. Onu böyle en ince ayrıntısına kadar hatırlamak istediğim için. Ve o an şeyi düşündüm. Yani ben babama çok benziyorum. Mesela karakter olarak o kadar çok benziyorum ki. İkimizin de fıtratı aynı. Ben nasıl bir insansam babam da öyle bir insan. E, ne kadar çok babama benzediğimi düşündüm. Fıtratımın, hayata bakış açımın, karakterimin. Çünkü babam benim en öfkeli anlarımda bile beni böyle bir sakinleştirirdi. Ve bak hayatım boyunca e, felsefe edindiğim bir cümlesi vardır. Kızım, herkes kendine yakışanı yapar. Sen kendine neyi yakıştırıyorsan her zaman onu yaparsın derdi. Ve ben bir insana karşı böyle çok öfke duyduğum, çok sinirlendiğim, çok böyle hırslandığım anlarda bile babamın bu cümlesi gelir aklıma. Sonra dedim ki babam ne kadar sabırlı bir insanmış dedim ya. Yani benim de mesela onu üzecek davranışlarım olmadı mı? Oldu. Bir kız çocuğu olarak tek başıma tatile gitmek isterdim. İşte şehir dışında çalışmak istedim. Ne bileyim böyle farklı farklı şeylerle hep karşısına gittim. Bana hep sabırla muamele etti. Sonra o an benim ona karşı ne kadar merhametli olduğumu düşündüm. Ve dedim ki sabırlı aileler gerçekten merhametli çocuklar yetiştiriyor. Ve şunu bir daha söylemek istiyorum. Bir gün biz ebeveynler olarak bu dünyadan göçüp gittiğimizde bizim çocuğumuza bırakacağımız en büyük miras, onun için faydalı olabilecek, onu mutlu edebilecek en büyük miras hayatına iyi kiler bırakmak. Sen iyi ki benim annemsin, sen iyi ki benim babamsın, ben iyi ki sizin evladınız olmuşum cümlesi o kadar değerli, o kadar kıymetli ki. Hanlar bırakın, apartmanlar bırakın, çok büyük paralar bırakın. Bir çocuk için hiçbir ehemmiyeti yok. Yani ben böyle babamı andığım an onu sevgiyle anıyorum, şefkatle anıyorum, merhametle anıyorum ve diyorum ki iyi ki o benim babammış. Ben iyi ki onun evladıymışım. Ve o gün dedim ki sabırlı aileler merhametli çocuklar yetiştiriyor. O yüzden ben her anne babaya bunu söylemek istiyorum. Evet, sabretmek gerçekten çok zor ama biz sabırlı olmanın hikmetini anlayabilirsek sabrettiğimiz çocuğumuzun meyvelerini işte bir böyle hastane odasında ömrünün son günlerini yaşarken böyle merhametle, sevgiyle, şefkatle topladığın an diyorsun ki ya iyi ki ben çocuğumun geçmişine iyi bakmışım, o da şimdi bana iyi bakıyor. Tabii bu çıkar ilişkisi değil. Yani ben ona iyi bakayım, o bana iyi baksın ilişkisi değil. Yani hastane odasında yanında refakatçi olarak herkesin birileri vardı. Ama çoğunun evladı değildi bu. Yani parasıyla tuttuğu bakıcısı, bilmem nereden akrabası, ne olursa olsun, bak ne olursa olsun insan son anlarında elini böyle sevgiyle tutan bir evlat istiyor. Ona böyle sevgiyle bakan, merhamet eden bir evlat istiyor. Ben bunu babamda o kadar iyi yaşadım ki. Benim iyi bir babaya sahip olmanın mükafatı, ben çok güçlü bir kadınım. Böyle şartlar ne olursa olsun ben babamı kaybettiğim günün ertesi günü de güldüm. Tebessüm ettim, çocuklarıma sarıldım. Hayat devam ediyor dedim. Bu babamın bana verdiği güçtü. Çünkü ben Doya doya yaşamıştım her şeyi. Babama da mükafatı o son anlar, anlarında bizlerle birlikte olmasıydı. Hayatında her dara, her sıkıntıya girdiği anlarda benim onun yanında olmamdı. Elimden geldiği kadar onun için bir şeyler yapmaya çalışmamdı. Sadece kendimiz için evlat yetiştirmiyoruz. Ben sadece kendim için çocuk yetiştirmiyorum. Ben torunlarım için, çocuklarımın eşi için, onun ailesi için, ondan sonra onun torunumdan doğacak çocuk için, benim onun genlerine kodlamış olduğum o kötü şifreler, o olumsuz duygular var ya, nesillerce sürüyor. O yüzden diyorum ya, sadece kendim için değil, kendimiz için değil, biz bir toplum için böyle kadınların öldürülmediği, çocukların tacize uğramadığı, insanların birbirini katletmediği, savaşmadığı, insanların birbirini sevdiği, saydığı bir toplum istiyorsak eğer sabırlı olmak zorundayız. Başka hiçbir çaresi yok. Çocuklarımızın çocukluklarına sahip çıkmak zorundayız. Çocuklarımızı sevmeliyiz, ilgi göstermeliyiz. Başka hiçbir çıkarımız yok. İyi nesilleri şimdi biz oluşturacağız. O yüzden biz anne babalara çok görevler düşüyor. Merhametli insanlar da toplumda asıl düzeni sağlayacak olan insanlardır. Adolf Hitler merhametli biri olmuş olsaydı, sevgi dolu biri olmuş olsaydı sizce dünyaya sevgiyi yayabilir miydi? Bence yayardı. O yüzden sabırlı aileler merhametli çocuklar yetiştirir.